Yani o zaman hocam şunu mu yapalım? Her akşam mesela bakalım bugün hangi dersleri gördün diyelim ki günün sonunda. Katılabiliyorsak mesela en azından bir ya da iki dersine ses çıkarmadan bir kenardan hani o dersler hangi havada gidiyor? Çocuğumun öğrenmeye yatkınlığı, yetisi ve alakası nasıl diye bakmak için bir iki derse girmek. Dediğim gibi gün sonunda bugün coğrafya, matematik, Türkçe, sosyal yapmışsınız söz gelimi. Hangi ödevleri verdiler yavrum diye bir kontrol gibi mi yaklaşmalıyız? Nasıl yapalım? Bir de bunun artık yapılmayacağı bir sınıf var mı hocam? Mesela çocuk ortaokulu bitirdi, artık bu işler olmaz. Böyle bir sınırımız var mı?
Siz bu sorunuzu unutmazsanız ben bu soruyu izah etmek için bir karşılaştığım karı kocanın bir çatışmasını aktarmak istiyorum.
Tamam. Lütfen.
Hem de biraz dikkatimiz dağılsın, keyifli bir hale bürünmüş olsun. Keyifli olmayan ama keyifli hissedeceğimiz bir hal. Bir hanımefendi eşinden şikayet ediyordu. Eşim hiç ilgilenmiyor benimle, beni anlamıyor, benim duygularıma yakın değil diye. Kendisini şöyle ifade etti. Dedi ki hocam zaman zaman arkadaşlarla karşılaştığımızda işte arkadaşın hanımı, arkadaşın eşini duyuyorum, işte şöyle yapmış, dışarıya çıkmışlar, bilmem falanca yere gitmişler, oturmuşlar.
Hı. Hı.
Ya ben mi yanlışım acaba, o mu çok large bir erkek? Kavrayamadığım zamanlar bile oldu. Eşimi görüyorum, çok doğal yaşıyor bunu da. Geliyor, yorgun, argın, bitmiş. Ben ondan bir şey bile istemeye şeyim kalmıyor. Sonra birazcık birazcık dikkatimi toparlamaya çalıştım. Ya dedim ben de insanım. Benim de
Ya.
denize yakın bir yerde oturuyorlardı bunlar. Bir gün kenarda insanların yürüyüşlerini seyrederken hanımefendi şöyle bir düşünceye girmiş. Bu kadın da kadın, ben de kadınım. Ben de varım, o da var. Onun elinden kocası tutmuş.
Ya.
Çocuklar önden koşturuyor, arkada yürüyorlar. Ya benim de bunu istemeye hakkım var diye kafama yavaş yavaş girmeye başladı dedi bu düşünce dedi.
Ha şunu bileydin.
Sonra eşime telefon etmeye şey yaptım. Erken gelir misin lütfen? Eşim rahatsız olmaya başladı. İşim bitince geliyorum işte. Erken gelmek ne? Ya birlikte yemek yiyelim. Siz yemek yiyin, ben gelince yerim. Ben dışarıda yerim. İyice gerilmeye başladım ben eşime karşı. Sonra şunu söyledim bir gün. Israrla telefon ettim. Bağlantı koptu galiba.
Şimdi görüyoruz sizi hocam.
Ses
Duyabiliyor musunuz beni?
Israrla telefon ettim.
Hah.
Evet, evet. Israrla telefon ettim. Eve geleceksin. Bugün evde olacaksın. Birlikte evet yemek yiyeceğiz diye. Telefon ettim yok. Telefon ettim yok. Telefon ettim yok.
Bak bak bak.
Cevap geldi. Meşgulüm. Neredesin? Yoldayım. Kaçta geleceksin? İşim bitince gelirim. Tek mesajlaşmalar. Gelince görüşürüz. Tepem attı artık benim. Çocuklar yemeklerini yediler. Evde bekliyorum böyle kedi gibi. İçeriye girene sıçrayacak bir vaziyette. Çok gerginim ama. Eşim girdi içeriye. Sen ne yapmaya çalışıyorsunla başladı. Yeter. Ben bıktım artık. Şu evin içerisinde yalnız yaşamaktan bıktım.
Ya.
Kocasız gibi yaşamaktan bıktım.
Ya.
İnsan yerine konmamaktan bıktım.
Ya.
Ne istiyorsun? Ne bağırıp duruyorsun? Ne istiyorsun? Söyle. Siz sorunuzu unutmayın. Oraya geleceğim.
Katiyen.
Ne istiyorsun? Söyle bana. Ben onu sana söyleyeyim. Böyle bağırıp durma karşımdan. Bak insanlar burada sahilde yürüyorlar. Biz hiç yürüdük mü?
Ailecek.
Kaç senedir oturuyoruz burada. Derdin dışarı çıkmak mı? Bunun için mi bağırıyorsun? Gel. İniyoruz o zaman aşağıya dedi eşim bana. Sinirli sinirli tekrar giydi ayakkabılar. Gel gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz dedi. La havle çektim aşağıya indim. Eşim önde, ben arkada yürüyorum. Sinirli sinirli pat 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 yürüyor önde. Ben arkada yavaş yavaş yürüyorum. Sonra bir ara durdu eşim. Arkaya döndü baktı. Ben de sonunda fark etti hani yalnız yürüdüğünü. Ben de biraz hızlandım. Sonra döndü bana dedi ki yeter mi bu kadar dedi. Öylece kala kaldım. Şimdi bunu bana anlattıklarında karı koca birliktelerdi. Hanımefendi anlattı. Beyefendi böylece dinliyor. Böyle dinledi dinledi. Sonra dedi ki hocam dedi ya sen hak ver dedi. Yol bitti. Geriye döndüm ben sordum yeter mi bu kadar diye sordum. Ya onu da dedi dert etti dedi. Sen nasıl bir adamsın? Ne demek yeter mi bu kadar? Ben senin işte çok affedersiniz köpeğin miyim böyle? Ya hocam ben ne yapacağımı şaşırdım. Aşağı inelim dedi. Aşağı indik. Gezelim dedi. Gezdirdim. Sonra yol bitince yeter mi bu kadar diye sordum. Hala bana üstüme üstüme geliyor.
Bir de bu anlamaz tutumlar, bu masum numaraları artık yani insanı çıldırtıyor gerçekten.
Ya gerçekten anlamıyor. Gerçekten anlamıyordu. Gerçekten anlamıyordu. Çünkü eşiyle bağlanmış değildi yani. Ona bir yüktü. Ve düşünce olarak eşinin neye ihtiyacı var? Gezdirilmeye ihtiyacı var. Nerede gezdirilmeye? Sahilde gezdirilmeye ihtiyacı var Esra Hanım. Gezdirilmeye ihtiyacı var. Ben eşimi gezdirdim. Ben eşimi dışarı çıkarttım. Ben eşimi restoranta götürdüm. Ben eşimin ihtiyacını giderdim.
Yiyorsunuz, içiyorsunuz değil mi? Böyle diyorlar.
Hayır, bu duygu hastalıklı bir duygu.
Ya.
Yani biraz önceki söylediğim şeyin aynısı bu. Değişen bir şey yok.
Çok doğru.
Çocuğunun öğretmeninin adını bilmeyen bir baba ile bu hafta hangi konuda, coğrafyada hangi konuda, matematikte hangi konuda olduğunu bilmeyen birisinin ikisinin de duygusu aynı olduğu gibi bu eşimi dışarı çıkarttım sözü, gezdirdim sözü sağlıklı bir duygu değil.
Doğru. Feci. Feci.
Böylesi bir duyguya sahip olan bir birey kendi de rahat değildir. Eşini de rahat bırakmaz. Daha ne istiyorsun? Bana söyledi.
Evet. Tabii.
Bana söyledi direkt olarak dedi ki hocam siz hak verin ya, yol bitti, yol, yol. Adamın sözü.
Ah.
Ben ne diyeyim şimdi? Yol bitti duvarı mı tırman diyeyim? Yol bitti kanatlarını aç uç mu diyeyim? Ama adamın bakış açısı yol bitti.
Ne fena.
Ben de döndüm yeter mi bu kadar diye sordum. Eşim bağırmaya başladı.
Artık hanımefendi çıldırmış herhalde değil mi?
O duygu sağlıklı bir duygu değil. Aynı onun gibi biraz önceki konuştuğumuz hani çocukla unutmayalım diye başlangıcını yaptık ya. Peki o zaman çocuğu nasıl denetleyelim? Çocuğu nasıl takip edelim? Arkasını nasıl toplayalım? Duygusu da normal değil.
Ya.
Biz öbür tarafta neyi bekliyoruz? Bu kocanın neyini bekliyoruz aslında? Bir ruhsal bütünlük kurmuş olmasını bekliyoruz karısıyla. Eve gelirken uğradığı bir markette 5 dakika fazla vakit geçirirken evde eşinin sofrayı hazırlamış veya hazırlamamış olduğu haliyle evde kendisini seven birisinin ya da sevmeye çalışan birisinin, burayı da parantez içerisinde söyleyeyim, her erkek zannediyor ki karım beni seviyor ve sevmek zorunda.
Çok doğru.
Hayır, sen kendini sevdirmek zorundasın. Her kadın zannediyor ki kocam beni sevmek zorunda. Evlendik ya biz çünkü, sevmek zorunda. Hayır, bir erkek olarak kendini sevdirmek ve bugün değil, sevdirmeyi de sürekli hale getirmek zorundasın. Parantezi kapatayım. Bir 5 dakika markete uğradığı sırada beklediğimiz şey ne? 10 dakikaya çıkartıyorsa, eğer eşinin kendisini beklediğiyle ilgili içinde bir duygu uyanmıyorsa, yolda arkadaşıyla karşılaştığında ya işte arkadaşla azıcık sohbet ettim kısmı eşinin beklemesiyle karşılaştırıp eşim beni bekliyoru oluşturmuyorsa, yani bir ruhsal bütünlük yoksa, yani bir bağlanmışlık yoksa, bu erkek yolun sonunda ne diye söyleyecektir? Yeter mi? Gezdirdim bu kadar, yeter mi?
Vah vah vah.
O yüzden aynı ruhsal bütünlük anneyle babayla çocuk arasında olması lazım ki kendimizi hani yeter mi, bu kadar yaptığım yeter mi, denetleyeyim mi, denetlemeyelim mi duygusundan da çıkartmamız lazım. Ya ne olması lazım? Aynı duyguyu paylaşmak.
Yani çocuğum coğrafya dersine giriyorsa ben de coğrafya dersinin bir parçası olarak kızım ne yaptınız? İşte kil topraklarıyla ilgili konuştuğunuz konuyu. Şey konusu geçmişti. Bu hafta görecektiniz. Ne yaptınız? İşte topografik yükseklikleri görecektiniz. İşlediniz mi bu hafta topografik yükseklikleri? Ya çok tatlı. Bir anneyle bir kızın bu konuyu konuşmuş olması kızını şu cümlesinden, kızına şu cümleyle yaklaşmasından daha çok daha güzel. Dersini yaptın mı bugün? Bu değil. Yani kesinlikle bu değil. Dersini yaptın mı bugün? Yok yok, hayır. Topografik yükseklikler konusunu bu hafta işleyecektiniz. Öğretmen nasıl anlattı? Biz bunu, bizim zamanımızda bu ders yoktu. Sonradan geldi galiba. İşte 2016'dan sonra bu ders, aslında öncesi şöyleydi bu dersin, bilmiyorum ki. Şimdi yoruluyor mu bu anne? Hı hı. Yük olarak görüyor mu? Hayır. Hatta keyif alıyor ve çocuğunun bu örneğin coğrafya dersi görüyorsa öncesini öğrenmiş oluyor. Demek ki 2016'dan sonra konular değişmiş. Sonrasını görüyor. Evde bir konuşma konusu haline geliyor. Anne babalar bana en çok şu soruyu soruyorlar. Hocam hangi etkinliği yapsak? Yalın ifadeyle konuşun. Bu kadar. Konuşma etkinliği yapın. Neyi konuşun? İşte topografik yükseklikleri konuşun. Neyi konuşun? Türkçedeki dil bilgisi yapısıyla ilgili konuşun. Mesela Esra Hanım, ah canım Esra Hanım. Mesela şöyle düşünüyor muyuz? Şöyle düşünüyor muyuz? Şimdi karı koca evlendiler. Kocası şöyle bir soru sorsa bana. Dese ki ya eşime hangi etkinliği yaptırsam acaba canı sıkılıyor. Sence doğru bir soru olur mu bu soru? <laughs> Ya benim kulaklarım öyle tırmalıyor ki işte böylesi yerlerde. Herhalde çocukla çok birlikte olduğum için doğam hep çocuğa yatkın olunca böyle birdenbire tırmalayıveriyor. Bir kocanın karısıyla ilgili, eşiyle ilgili bana eşimin canı sıkılıyor, hangi etkinliği yaptırsam sorusu nasıl ki sizin kulağınızı tırmaladı. Çünkü siz karı koca yaşamını yakından gözlemleyebilecek yeteneğe sahipsiniz. Aynı şey benim de kulağımı tırmalıyor. Yani çocuğumun canı sıkılıyor, hangi etkinliği yapayım? Şimdi siz şuna cevap verirken hangi cümleyle cevap verirsiniz? Bir adam sorsa dese ki, size direkt olarak sorsa, Esra Hanım eşimin canı sıkılıyor, evde ona hangi etkinliği yaptırayım? Siz ne dersiniz? Lütfen hiç uzman muzman olmaya gerek kalmadan ne cevap verirsiniz?
Yani iyi mi diye düşünürüm önce. Benimle dalga mı geçiyor diye düşünürüm.
Ben de öyle düşünüyorum bazen, evet.
Ama ne dersiniz? Konuşun, sohbet edin eşinizle.
Evet.
Konuşun değil mi?
Hani ortak ilgi alanları bulmaya çalışın derim.
Restoranta gittin.
En iyi tabiriyle.
İletişim. Evet, konuşabilecek konular bulmaya çalışın. Yani illa hani bir puzzle çözmeye çalışmak değil, karşılıklı kahve için konuşun.
Hı hı.
Dünyayı konuşun, evreni konuşun. Biraz önce sizin o belgeselde bahsettiğiniz gibi insanı konuşun, kadını konuşun, çocukluğunuzu konuşun, geleceğinizi konuşun, hastalığınızı konuşun, sağlığınızı konuşun.
Müthişti.
Saat çok geç olmuş, saat 12'yi bulmuş. Oo, 2 dakika gibi geçti, 5 dakika gibi geçti. Şu anda karına hangi etkinliği yaptırdın sen? Kocana hangi etkinliği yaptırdın? Bu değil. İletişim insanı dinlendirir.
Ya.
Tüm etkinliklerden daha keyifli etkinlik hale getirir. Biz iletişim kurabilmek için bazen araçlar oluşturmaya çalışıyoruz. Örneğin bir oyun masanın üstüne koyduk. Dama oynuyoruz.
Evet.
Satranç oynuyoruz. Ya da puzzle çözüyoruz birlikte. Bu bir araçtır ama bu araç kendi başına bir amaç değildir. Onun çözülmesi, satrançı taşları yerinden oynattım, bozdum, ertesi gün bir daha oynatıyorum. Yani kulaklarımızı kapayıp uzaktan dünyalı olarak, bir uzaylı olarak dünyalıyı seyretmiş olsak bu dünyalılar garip hareketler yapıyor. İkide bir bozuyorlar, tekrar yapıyorlar. Amaç oradaki oyun değildir. O oyun üzerinden kurulan iletişimdir. Hayır, onu almayacaktım, ben bunu alacaktım. Hayır, öyle değildi. Bak sen buradaydın biraz önce, ben buradaydım. Ne yapıyor bu karı koca? Konuşuyor şu anda. Puzzle'ı çözmeye çalışan karı koca ne yapıyorlar şu anda? Puzzle çözüyorlar. Yok canım, alakası yok. Çocuk çöpe atıyorlar. Sonra bir daha almaya çalışıyorlar. Garip davranış sergiliyor bu insanlar. Hayır, garip davranış sergilemiyorlar. Bu parçayı nereye koysaydık ben çok kestiremedim ya. Yeşili de var. Hayatım bak, onun yanında bir de kırmızısı var. Kırmızı buraya. Ne yapıyorlar bunlar? Bir araç üzerinden iletişim kurmaya çalışıyorlar. Gerçi siz iletişimcisiniz. Size de böyle sanki tereciye tere satmış gibi oluyoruz ama.
Estağfurullah hocam, olur mu öyle şey? Hepimizin ihtiyacı var.
Dolayısıyla hani <clears throat> çocuğumuzu takip etmek gayet güzel. Nereye girdiğini gözlemlemek gayet güzel. Telefonla kimlerle mesajlaşmış vesaire yapmış. Bunlar eğer içimizde oluşuyorsa gayet güzel. Ama bütünleşik olmak.